Rüya analisti varmış. Onunla konuşabilir miyiz?
Ha, kimmiş o ya?
Rüya analisti kim? Sen misin? Konuşabilir miyiz? Yıllar evvel eski yaşadığım mahallede Bayrampaşa'da büyüdüm ben. Bayrampaşa'da ee, ne oluyorsa evden camdan aşağı atlamam gerekiyor. Sonra kendimi tavuk gibi böyle kana- ellerimi çırpıyorum ve uçmuyorum da düşmüyorum da. Sonra babam bu yeteneğimi keşfediyor.
Güzel bir kanat yapıyor akşam. <laughs>
Sonra babam T R T'yi çağırıyor.
T R T'yi mi? Aa.
Evet, o zaman T R T var. Ben ufağım. Ee, Bayram.
Ya televizyon ben anlamadım.
Te- televizyonu çağırıyor. O zaman tek T R T var yani. Ama ben bu rüyayı böyle yılda bir falan görürüm. Şey gibi yani.
Tekrarlayan bir rüya.
Hala görüyor musun?
Görüyorum ara ara.
Aa.
Aynı rüyayı görüyorum der.
Tekrarlayan rüya diyoruz, evet.
Aa devam ediyor.
Aynen.
Pembe dizi gibi.
Hemen hemen aynı rüyayı görüyorum.
De- devamını görüyor musun?
Aa, yok, hep aynı yerde bitiyor.
Sallıyor lan, öyle bir şey olur mu?
Yok, var var, evet.
Var var.
Var mı öyle bir şey?
Tabii var.
Niye sallayayım ona sorup da sall?
Aa.
Ne biçim adamsın ya?
<laughs>
Sallıyorum piç falan.
Hiç.
Allah Allah. E...
Daha çok siz sallıyormuşsunuz gibi geldi bana. Fazlı Bey doğru söylüyor.
Ha değil mi?
<laughs> Şey, e, Cem Bey doğru söylüyor, aynen.
Ben doğru söylüyorum. Sallıyormuş gibi geldi. Rüya analizine bak. Sallıyor bu ya.
Hayır
<laughs>
Hayır, isimleri
hayır.
Analiz etti.
karıştırdı.
Tamam tamam anladım.
İsimleri karıştırdım. Cem Bey doğru söylüyor, aynen.
on on iki tane sandalye koyuyorlar. Güya ben sandalyeden koşacağım, koşacağım, koşacağım. En sonunda atlayacağım. Böyle fıtı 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 uçacağım.
Sizin bu atlama merakınız nereden geliyor bilmiyorum.
Ne?
Uçma, atlama merakı var.
Sen rüya analisti misin, laf mı sokuyorsun?
Analiz...
Anlamadım ki ama.
Rüya taşakçısı ya gelmiş rüya. Rüyanıza taşak içilir buyurun.
Cemce, Cem Bey atlamışlar galiba zamanında falan. İyice kıraathaneden gelmiş. Ne alakası var oğlum?
Sizin boynu kesik tavuk gibi vallahi. <laughs>
Sana da rüya anlatmaya gelmiyor ki.
Yok yok, devam edin lütfen. <laughs>
Anla tavuk diyor. <laughs>
<laughs> T R T falan geliyor. T R T tek kamera gönderiyor. Beni çok inanmıyor galiba. Drone gönderiyor.
Kendi tavuk zanneden birisine tek kamera çok bile. Ee?
T R T geliyor. Ben koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Atlıyorum, düşüyor. Bir adım gidemiyorum. Sonra bek dur dur olmadı bir daha yapacağım diyorum. Defalarca den- deniyorum. En sonunda T R T kameraman bana inanmıyor, gidiyor. Herkes dağılıyor. Babamlar terk ediyor orayı falan. Ben hala deniyorum. Ve olmuyor.
Peki bu rüyayı hala görmeye devam ediyor musunuz yakın zamanlarda?
Birkaç yıldır görmüyorum yani.
Birkaç yıldır görmüyorsunuz. Çünkü artık hayaliniz gerçek oldu.
Bunu mu hayal ediyormuş bir çocukken?
Ya aslında sahnede olma, görünme arzusu var altında ve sürekli yapamama, sürekli denemeye devam ediyor ama yapamıyor.
Aa.
Bir noktada işte tek kamerada oradaki yetersizliği ifade ediyor. Orada var olma ihtiyacının ne kadar daha fazlasına ihtiyaç duyuyor ama bir kamera var sadece.